Herkese merhaba. Ee, fazla uzun sayılmayacak bir süredir e, Pipo ile ilgileniyorum. Pipo ile e, ilgileniyorum derken Pipo'yu hala öğrenmeye çalışıyorum. E, sanırım bunu öğrenmenin e, sınırı yok. E, bununla birlikte ben de Pipo ile ilgilenmek isteyen, e, öğrenmek isteyen e, arkadaşlara yavaş yavaş edindiğim tecrübeleri aktarmak istiyorum. E, kısaca hemen e, bu ilk videonun konusu e, Pipo ile ilgili e, aletlerle ilgili olacak. Önce bir pipo edinmek gerekiyor. E, hep söyleniyor. Türkiye'de güzel e, pipo sohbetleri yapan üstadlar var. Onları da dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Çok pahalı bir örnekle e, başlamak gerekmiyor. Güzel markalar var. E, ülkemizde üretilen e, güzel pipolar var. E, ucuz bir pipo ile bu işe başlanabilir. Pipo ile birlikte bir karıştırma çubuğuna ihtiyacımız oluyor. E, tütünü zaman içerisinde e, aşağıya doğru bastırmak, külü aşağıya doğru bastırmak, bazen havalandırmak e, için, e, bazen de e, hazne etrafında e, toplanan e, kiri e, ve art atıkları temizlemek için e, kullanmamız gerekiyor. Bunlar farklı e, çeşitlerde, e, biçimlerde olabiliyor. E, keyfe ve zevke göre herkes bunlardan edinebilir. E, temizleme çubuğu muhakkak olması gerekiyor. Çünkü e, rutin temizlik e, e, yapmamız lazım. Pipoyu içtikten sonra muhakkak temizlememiz gerekiyor. Eğer temizlemezsek e, hem nikotin hem de e, diğer e, tütün kalıntıları e, yavaş yavaş e, ağızlığı ve duman e, yolunu tıkayabiliyor. O yüzden her şeyden sonra, e, içimden sonra piponun temizlenmesi gerekiyor e, bu tür çubuklarla. Bunların nasıl yapıldığını ileriki videolarda da sizlere göstermeye çalışacağım. Pipo tütünü önemli. Burada gördüğünüz gibi metal kutularda da olabiliyor. Yahut da çok bilindik bir marka olarak örneklemek mümkün. Kaptan Black gibi poşet içerisinde olan tütünler var. Tütüne ilişkin şunu bilmek gerekiyor. Bütün tütünler nemli olarak geliyor. Nemli olarak geldikleri için biraz havalandırılmaları gerekiyor. Bu havalandırma e, deneyimle öğreniliyor. Bazen bir saatte yetebiliyor. E, bazı üstadlar e, bir e, gün boyunca e, bir kağıdın üzerine yayılarak e, tutunmalarında fayda olduğunu söylüyorlar. E, şunu deneyimledim kendim. E, tütüne göre fark ediyor. Bazısı e, çok kısa sürede o nemi atıyor. Bazısı e, daha uzun sürede atıyor. Bunu kendiniz de deneyimleyerek e, öğrenebilirsiniz. Pipo'da kullanılan e, e, Araçlardan biri de e, burada gördüğünüz e, filtre. E, bunlar dokuz milimetre ve altı milimetre çapında olabiliyor. E, farklı farklı e, türleri ve çeşitleri de var. Bunlar e, burada gördüğünüz gibi e, pipoya konarak kullanılıyor. Ben e, başladığımda içmeye e, şunu bile bilmiyordum. Acaba kaç e, kere kullanmalıyım bir e, e, filtreyi diye. E, filtre e, her içimden sonra değiştirilmesi gereken bir e, parça. E, kullananlar da var, kullanmayanlar da var. E, bu dumandan alınan e, tada göre değişiyor. Buna herkesin kendisinin karar vermesi gerekiyor. İçimize çok çekmediğimiz sürece ve çok sayıda gün içinde e, pipo e, tüketmediğimiz, e, tütün tüketmediğimiz sürece e, piponun e, sigaraya oranla sağlığa daha az zararlı olduğu e, herkes tarafından ifade ediliyor. Bu konuda tabii ki internette e, çok sayıda e, Türkçe ve yabancı makale bulmak mümkün. E, pipoyu yakmak için e, daima e, herkes tarafından önerilen şey e, kibrit kullanılması. E, kibrit e, e, çakmağa oranla daha e, kontrollü bir ateş e, yarattığı için e, pipoya da e, hazneye de zarar vermiyor. Dolayısıyla haznenin ağzı da yanmamış oluyor. E, çok sayıda e, şey var, e, güzel e, formda e, çakmak var. E, görüyorum. E, tek kural, çakmak kullansanız da yüksek e, ve hızlı e, ateş olmayan e, çakmak kullanmak. E, bunda amaç az önce dediğim gibi e, pipo haznesine, e, gövdesine zarar vermemek. Ben e, ilk sohbeti böyle kısa e, tutuyorum çünkü tutmak istiyorum. E, Pipo ile ilgili konuştukça videolar çok uzun olabiliyor. E, o yüzden e, fazla da e, kimseyi e, sıkmak istemiyorum. E, ama yavaş yavaş e, Pipo'yu e, doldurma konusuna da e, değinerek e, bu konudaki e, videolara devam etmek e, istiyorum. E, tabii ki bu işi bilen e, arkadaşlar e, bunu bir e, platform olarak değerlendirip kendi fikirlerini de buraya yazarak benimle paylaşırlarsa çok sevinirim. Herkese güzel günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.